Arkadaşlar bakın şöyle sert bir sakız.
Bacı sen bir düşün.
Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Bak o gün ben şöyle düşünüyordum kendi kendime.
Alıyorsunuz çayınızı. Çayınızı ağzınıza alıyorsunuz.
Dedim ki Leyla neden
Şekerli olmak zorunda değil. Bu bir bilgi.
bu kadar ömrünü çürütüyor ve bu kadar paraya?
Ve çay içenler içindir.
Neden?
Çayınızı için.
Bak sen 60-70 bin aldığın zaman o yorgunluk da gözüne gelmiyor, biliyor musun?
Sonra sakız ağzınıza çiğneyin.
Bak çünkü sen şey diyorsun. 70 milyar para alıyorum ben.
Sakız sertleşmişse böyle bir şey yapınca yumuşak oluyor.
70 milyar. Sen şu an 70 milyar aldığını düşünebiliyor musun? Sen her ay 70 milyar şey alırsın.
Bayağı yumuşak.
Haftada bir izin artı sigorta.
Ama inanılmaz yumuşak.
İyi mi olur?
Ama poşet de arkadaşlar bakın nasıl desem mochi var ya, mochi böyle sıkarsanız sıkarsınız sıkarsın o kadar yumuşak yani.
Saçmalama. Arabanı alırsın. Kredini ödersin. Evini alırsın. Ev kredisi ödersin. Levent evi idare etse sen 70 bine var ya ev alırsın. Düz, rahat. Hemen bir ev kredisi çek.
O kadar yumuşak.
Her ay kredini öde.
Biraz daha yapsam sanki dişime yapışacak gibi ama merak etmeyin, dişinize yapışmaz.
Ev sahibi oluyorsun ya. Ama işte bu keşke de biz geç kaldık ama.
Bakın.
Kimse bizi uyarmadı ama. Kimse bizi uyarmadı.
Aynen öyle.
Bak ben geç farkına vardım.
Kimse mesela
Ben diyorum sana. Geç kalmış sayılmazsın. Buraya o hani kilolu bir tane abla geldi değil mi? Oturarak maydanoz doğuruyor. Kadın ustayım diye girdi. 35 ile başladı. Ustayım diye 35 ile başladı. Ki şu an düşün burada çalışıyorsa şu an 50 bin alıyordu.
Uhu, çok yumuşak oldu.
Çünkü asgari ücret o zaman daha 17 bindi. Şu an 22 bin.
Ama yay gibi ses çıktı ama çenerken biraz.
Emin ol yani kadın şu an çalışıyor.
Bak
Her yerde çalışıyor. Geç kalmış sayılmazsın. Ki biz çalışacak insanlarız.
inanılmaz yumuşak. Yani size şunu diyeyim.
Bizim emekliliğimiz yok. Ben onu biliyorum yani. Hani senle benim hiçbir zaman biz ev hanımı olmaz bizden.
Denemelisiniz. Çay için çay içenler içindir bu bilgi.
Akşam Levent onu konuştuk ha. Şey dedim. Arkadaşının babası SSK'ya gitmiş.
Bu arada çaya şekerli içiyorsanız kaç şekerli
O güne kadar yatar SSK parasını komple çekmiş. Talep etmiş.
yorumlara yazın.
Hı.
Şekersiz içiyorsanız da şekersiz içiyorum yazın.
Ben dedim acaba ben de çektirsem mi dedim yani.
Bu arada 3 şeker atanlar abone olsun.
Düzgün sürü kadar var dedim, benim emekli olma şansım yok dedim. Sıfırdan başlayabiliyorsam dedim.
2, 1 şeker atanlar da like atsın.
Çekeyim yani dedim.
Görüşmek üzere. Bay bay.